Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet. Nasıl yapıyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına niyet ediyoruz. Alın kabul edin lütfen, olur mu? Şimdi aklımızdaki kişinin şu an güncel enerjisinde neler oluyor? Önce ona bir bakalım, olur mu? Daha sonra sizinle ilgili enerjisine de bakarız. Hadi bakalım aklımızdaki kişinin kendi güncelinde neler var? Aklımızdaki kişinin, evet, aklımızdaki kişi güncelinde şu an yeni başlangıçlarla alakalı hayatında güneş açsın istiyor. Bu konuyla alakalı kendini bir böyle dünya işlerinden, 7. çakra, dünya işlerinden eli ayağını çekmiş gibi ya da çekmem lazım gibi kaygılı yalnız şu anda. Böyle bir durumu var. Yeni başlangıçlar için zorlanıyor. Bir meditasyon diyebiliriz, dua diyebiliriz. Çünkü çok kaygıları var. Dördüncü çakra arkadaşlar. Dördüncü çakra bize neyi anlatıyordu? Kalp çakrasını. Kaygılı çünkü arkadaşlar kalp çakrasında birine karşı evet çok düşündüğü biri var. İnşallah ümit ederim kartlarda siz çıkarsınız. Bakacağız sizinle ilgili enerjisine de. Çünkü yeni başlangıçlar yapmam lazım diyor. Güneş gibi açmam lazım. Çiçekler, böcekler vesaire ama bazı kaygılarım var. Sanki dünyevi işlerden elimi ayağımı çekmem lazım. Dünyevi iş derken biraz sanki ilişki bir çok daha iyi olabilmesi için bazı kendi durumundan ne bileyim daha böyle hareketli bir hayatı vardır da kendini geri çekmesi lazım gibi düşünün. Yani daha böyle olağan, duran bir döneme geçmem lazım ki bir ilişki yürüsün gibi olabilir. Ve işte bundan dolayı kaygılı, ne yapabilirim diyor. Dördüncü çakra kalp çakrası ne diyordu? Bakın arkadaşlar, kalp çakrası çıktığı zaman kalp çakrada bir tıkanıklık olur. O da şudur, uyarır. Yani kalp çakrasının fazla çalışması da sıkıntıdır, az çalışması da her şeyde olduğu gibi, yani denge olmalı. Ve orada diyor ki şu an çok fazla yoğunum. Bakın bir düşünen kadın var hayatında, birine şu anda çok fazla yoğunmuş. Peki bu kendi gündemi bu. Bakalım sizinle ilgili gündemine. Bakalım bu siz misiniz? Evet arkadaşlar, diyor ki evet benim bereketim ve bolluğum sensin diyor. Arkadaşlar üst kartta ne vermiş dikkat ettiyseniz 7. çakra yani neydi? Bazı şeylerden, dünyevi işlerden elim ayağımı çekmek gibi. Yani demek ki aranızda bir sıkıntı var arkadaşlar sizin anladığım kadarıyla. Bir iletişimsizlik veya bir küslük, bir ayrılık vesaire olabilir. Herkes kendine göre alsın ve bunun için sabrediyorum. Şu an dünyevi işlerden elimi ayağımı çektim. Sabrediyorum çünkü benim diyor bolluğum, bereketim sensin, bunu fark ettim. Ve arkadaşlar diyor ki sen her anlamda başarılısın ve zannediyorum arkadaşlar burada uyumlanan arkadaşlar daha iyi bileceklerdir. Sanki böyle madden yardımcı oldunuz mu? Hani manen de olabilir ama sanki siz daha ekonomik gücü yerinde böyle biriymişsiniz ve sizi ona yardım eden, her anlamda yardım eden ama sanki maddiyat olarak da biraz yardım etmiş gibi görüyor sizi. Yani kartlarda işte kim uyumlanırsa ona göre baksın. Diyor ki senin ekonomik gücün yerinde, evet sen benim bolluğumsun aynı zamanda. Evet, biraz bir yardım enerjisi olmuş arkadaşlar ve ben sabrediyorum, sabrediyorum. Seninle ilgili, bu konuyla alakalı, bu ilişkiyle alakalı bir şeyler yapmam lazım diyor. Mücadele etmem lazım. Çünkü sen benim denge meleğimsin diyor arkadaşlar. Neydi, yukarıda da kalp çakrası vermişti. Oradaki durumla alakalı düşünen kadının altına denge meleği. Evet, sen benim dengemi sağlıyorsun diyor. Ve arkadaşlar duygusallığın haricinde bu açılımda şu var. Diyor ki enerjisel olarak size, sen benim bolluğum, bereketimsin. Yani hem madden hem manen yardımcı olduğunuz durumlar olmuş ve benim diyor bu hayatta diyor bu kadar bana yardım eden kimse olmamıştı diyor. Bugün geldiğim noktada bunu anladım. Sensiz her anlamda ben yoksunum diyor. Madden de yoksunum, bereketlenebiliyorum, hiçbir işim normal gitmiyor diyor ve devam edelim. Evet, o da altın tutan erkek olarak, evet arkadaşlar, diyor ki benim maddi gücüm çok şu an bu anlamda yerinde değil, bu konuda zayıf arkadaşlar ve şu an bir dinlenme enerjisindeyim. Yani kendimi yenilemeye çalışıyorum, yenilemeye çalışıyorum. Dinleniyor, bakın hem dinleniyor hem orada bir şeylerin daha çok neyin ne olduğunu anlıyorum. Sanki şöyle arkadaşlar, elimden bıraktığın zaman yoksunlaşıyorum. Hayatım her anlamda fırtınaya dönüşüyor ve benim bunları geçirmem için bu süreç dinlenmem lazım ama tapınak yolunda da doğruyu bulmam lazım diyor arkadaşlar ve bunun sonunda da evet size bir yolculuk yapmak istiyor arkadaşlar. Peki bunun sonucu, devam edelim. Bakalım bir şeyler daha anlatsın bize. Evet, yolculuğun sonucu size geliyor arkadaşlar şefkatli bağlantılarla. Ben bu yoksunluk dönemimde anladım ki diyor, benim her anlamda yukarıda da yardım enerjiniz de vardı dedim. Evet, hem sevgi hem maddiye hem manen sana ihtiyacım var. Evet, bir sevgi meleği daha kartı. Anladım ki sen benim her şeyimsin. Bana sahip çıkan, ait olduğum, bakın bunu anlamış yani çok ilginç kartlar, metiyeler halinde ve ben senle beraber diyor kendime güveniyormuşum. Ama ben senin kalbini kırdım diyor ve seni şifalandıracağım diyor arkadaşlar. Ve peki seni şifalandıracağım. İlginç, evet. Kalp kırıklığı neydi? Arkadaşlar neden kalbinizi kırmış? Diyor ki sizinle ilgili enerjisi. Siz ayrıysanız barışmak, birlikteyseniz ilişki duyulsun, bilinsin, mutlu olun, bir aile olalıma gitmek istemişsiniz. Ama o bu konularda geride kalmış arkadaşlar. Bundan dolayı bir kalp kırıklığı var. Ama bugün ne dedik kendi gündeminde de? Tamamen siz. Çünkü benim maddi de manevi de her yönümü tamamlayan oydu diyor kartlarda. Benim dengemi sağlayan, bolluk bereket olan o yoksa ben yokum. Bakın arkadaşlar, madde yani maddiyat olarak bir insanın yanında durmak, sürekli para vermekten bahsetmeyiz. Mevcudiyeti de bir maddedir, yanında durmaktır. Mevcut olmakta yanında durmaktır, el ayak olmaktır. Böyle düşünün lütfen. Ve şu an size karşı enerjisi dedik tamamen. Ben şu an sabrediyorum çünkü çok iyi anladım. O yoksa ben yoksunum, her anlamda yoksunum. Dengemi kaybediyorum. Onu bulmam lazım diyor ve hayatımın şu an, bakın tam şu an hayatımda fırtına uyarıları var. Bunun için bir dinleniyorum. Aslında bir kaçıyorum. Kaçıştır arkadaşlar bu. Ama tapınak yolunda da diyor ki ben burada doğruyu bulacağım ve sana yolculuk yapacağım diyor arkadaşlar. Yalnız bir şey özellikle söylemek istedim. Kartları açtım, enerjileri güzel, evet güzel. Fakat insanın boğaz kısmında bir şey yaratıyor. Anladığım kadarıyla karşı tarafın, aklınızdaki kişinin durumu gerçekten çok iyi değil. Sanki size söylemek istedikleri aslında çok fazla söylemek istedikleri şu an gerçekten çok yoksunluk enerjisinde diyebiliriz aklınızdaki kişiyi. Peki meleklerimiz ne diyecek bakalım?
Hem aklınızdaki kişi için size olan şu anda bakın söylemek istediği diye bakın melekler ne söyleyecek aklınızdaki kişi için. Bir de sizin için çekelim, olur mu? Uyanış. Arkadaşlar, olay ve kişilere farklı bir açıdan bakmak, geçici duraklama, kendin olma önemi. Şimdi biz ne diyelim? Şimdi diyor ki bakın bu kart 12. kart uyanıştır. Yani olaylara başka açıdan bakıyorum. Evet, ne demiştik? Fark etti. Sensiz ben yokmuşum gibi, her anlamda yokmuşum gibi kaygılıyım ve seni seviyorum, sana aşığım kalben, bunu fark ettim ve seni kırdım diyor aslında. Aile olmakla veya mutlu olmakla, ilişkiyi üst seviyeye çıkarmakla alakalı ya da bırakıp gittim. Herkes durumuna göre alsın ve ne demiştik? Kalbini kırdım ve ben bu ilişkiyi şifalandıracağım. Sensiz ben yoksunum, fırtınalar içerisindeyim demişti dedik. Evet, melekler de dedi ki evet şu an uyanıyor. Olay ve kişilere farklı açıdan bakıyor ve geçici duraklama yaşıyor şu an. Ne demişti? Seni şifalandıracağım demişti arkadaşlar. Enerjisi çok iyi aklınızdaki kişinin. Şimdi peki siz ne diyorsunuz? Bırakmak. Diyor ki bir dönem ya da bir durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Size diyor ki melekler de siz bu kötü durumu bırakın. Burayı bırakın. Yani bunlar düzelecek diyor. Anlatabildim mi? Orada takılı kalmayın. Çünkü bakın 12 ve 13 aklınızdaki kişi uyanacak. Olaya diyor zaten uyanmış, bakın enerjilerde melekler de söylüyor. Ve uyanacak, o gerçeği görecek, evet şifalandıracak, kalbinizi alacak, evet. Ama diyor ki size de siz de geçmişi bırakın. Yani geçmişte size yaptıklarını bırakın. Ruhsal dönüşüm hayatına devam etme zamanı diyor. Geçmişte yaşadığınız kişiyle alakalı o durumu bırakın. Yeni gelecek olan tekliflerle onun size geleceğinden sunduklarından emin olun. Geçmişteki durumu bırakın, kaygı çalıştırmayın diyor arkadaşlar. Ne diyelim? Evet, beğendiysek beğenmeyi bir de abone olmayı unutmuyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, bu da bütünün hayrına olsun diyelim.